Selam arkadaşlar. Bugün gene uzun bir konu hakkında konuşacağım. Yani arkadaşlar biliyorsunuz geçen anlatmıştım Berat'la. Uzun bir süre video çekmek istiyordum. Yani kim istemez ki buraya otursun falan. Yani arkadaşlar o burada. Oğlum sen nasıl geldin lan buraya?
Ben gelirim.
Arkadaşlar.
Daşak bir yana da. Ne yapıyorsun?
İyi sen.
İyiyim ben de sen.
Geri döndük.
İyiyim ben de sen ne oğlum? Selam.
Geri döndük.
<laughs> Tamam boş ver şimdi.
Geri döndük.
Geri döndük.
Game Offline ailesi geri döndü.
Evet.
Hayır hayır, onun dengesi yok. Hiçbirini alma, o kaçar. Alma alma.
Selamun aleyküm baba.
Tespit var mı?
Yok. Arkadaşlar Berat'la küsme kararı aldık.
Ben aslında burada yokum. Tamam.
Arkadaşlar Berat'la geri döndük, haberiniz olsun. Şey çekeceğiz. Kahvaltı vlog gibi bir şey. Yemek yiyeceğiz. Ben noodle falan alacağım.
Ben yatıyorum.
Arkadaşlar Berat geçmişini sildiği için.
Pisi. Oğlum çekme ana çekme. Buraya çek, bir şey açacağım. Bak izle.
Aa! Aa! Lan camdan atladı.
İzle bak izle.
Kameranı senin.
Bak. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Elini mi yakacaksın?
Çakmak yakamıyorum. Ha.
Dur dur yakma. <laughs>
Şu an bu kediler böyle bana bakıyor ya. Ne yapıyor mal benim de?
Bacağından dök.
<laughs> Gülüyor kuşum lan o. Ben bitireyim mi?
Bitir.
Bay bay.
Hareketli bitir ama.
İyi mi?
Öyle bitir. Görüşmek dileğiyle de.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
<laughs>
Bay bay.
Kapattım.